Nigarlar
Fırtınadan ağaçlar devrilmiş o kadar. Nigarlar evde oturuyorlar. Mert motor almış yeni bir tane.
he.
Daha hızlısı. Ama kullanıyor.
O, alır o, o senelerdir araba kullanmıyor, motor kullanıyor.
Ne işte. Ondan sonra başka işte herkes aynı, orada da bir şey yok.
He. Yok canım, hiç kimseler yok.
Başka. Artık havalar soğudu orada da. Serin.
Nurseller oturuyoruz diyor, hiç kimseler yok.
Ee, başka da bir numara yok işte. Öyle. Dizilerde ne oluyor kız? Aldatma güzel mi?
Aldatma güzel, Kızılcık şerbeti güzel.
Başka?
Şey fena değil Ömer.
Yargı?
Yargı biraz güzelleşmeye başladı.
Ha. Kız anne kız, içime fenalık çok açıyorsun.
Evlendiler. Bu ne?
Kulağın mı duymuyor?
Aa yok hiç.
Kulağın duymuyor herhalde.
Vallahi duyuyor. Aşk olsun Aydın. Üstüme leke atma öyle.
Ay, leke değil bu, gerçek. Az
Hayır, hiç kulağım gayet güzel duyuyor hem de.
birazcık var.
Aydın hiç yok. Kendine gel. Öyle pislik atma üstüme. Aa, olmuyor. Olan şeyi ben söylerim zaten. Ben hiçbir zaman saklamam.